Titrek bakışlı güneş erirken yatağında, İflahsız dertler düştü ufkuma. Gidiyor gözyaşımı kızıla boyayıp da. Sobeledi neşeye dair ne varsa yüreğimde, Kaygı ağaçlarını sıralayıp önüme, Gidiyor acımasızca. Dinlemiyor, fayda etmiyor dilek dua. Hangi avuntunun ardına sığınsam, içimin ağrısı artmakta. Gidiyor tek bir laf etmeden. Yüzünde renkler solmuş, göğsünde isyan. Isıtamıyorum üşüyen ellerini, can olamıyorum gönül kuşuna. Bildiği, gördüğü ne varsa toplamış eteğine. Gidiyor erişemediği yıldızlar avucunda. Gitmek zor diyor, kalmak kolay mı? Kolay mı kopkoyu yalnızlığın penceresinde gelmeyecek yolcuyu beklemek? Alev topuna dönecek duvarlar, yakacak her bir hücremi, yasak meyve gibi karşımda duracak anılar, dokunsam ateş, dokunmasam yutacak zaman. Çaresizim, yoruldum. Suskunluğumu suskunluğuna, ruhumu ruhuna kilitledim. Alıp beni de götürse ya. Alıp beni de götürse ya. Alıp beni de götürse ya.